Ondan sonra sabah gittim depoyu sökmüşler. Söktüler. Boşalttılar. Şey tutmuyor. Allah sana kötü kötü.
Evet, sonra ne oldu?
Depoyu sökmüşler. Benzin koydum. 2 gün sonra bitti mazot. Komple boşalttık, yeni doldurduk, mazot koyduk. Ya gaz koydum 200 kilometreden gübre daha yeni şeye geliyor. 200 olur, yarı oluyor. Arkasından Ayvalık'a gidiyoruz. Adam işaret verdi. Selektör yaktı, dedi ki sen arabada arabayı yeni full ettim. Arkada dedi mazot böyle akıyor. Bir geldi ki yol rampayı bunun tabi mazot. Kapaktan kaçırıyor. 8-9 gün ele arabamın her seferinde yarım depo benzin. En azından şimdi param 1-1,5 milyar param yok. Götürdüm tekrar. Şeytan Paşa bulamadılar. Servise götürdüm. 200 milyon aldılar, yeniden kapak getirdiler. Değiştirdiler o üstte kapak alıp bir ton hortumu alsaydı o da alsaydı. Diye bu hortum olmaz, diye boşaltmıyor. Neyse kardeşime söyleyeyim, yaptık. İşte sabah petrolda çıktım, telefonla konuşuyorum Ümit'le. Bir baktım bir polis anons yapıyor. Dede 19 sağa yanaş, dede, dede sağa yanaş, dede sağa yanaş, 19'da değil. Ben de baktım sağda dede yok dedim. Dedeye mi vurduk? Ne ettik? Ben gidip baktım adam motorla önüme çekti. Polis sağa yanaş, sağa yanaş. Bu ne oldu hemşerim? Sabahta 5 tane anons yapıyorsun diyor ya. Ya ne anonsu duymadım. Ya dede değil mi? Ben dedim dedeye mi vurdum dedim. Ne oldu kıyamet koptu? Dede ha dede sağa yanaş. Ben de dede sağda dede yok. Dedeyi arıyorum. Adam bir güldü kan aldı. Ya dedim ki araba böyle böyle. Benzinli arabayı mazot koydular. 2 gündür araba burada yatıyor. Moralim bozuk dedim. Sen dede diyorsun, ben de dede sağda dedeye bağırıyorsun. Bunu adam aldı ruhsatı bana bir ceza da yazmadı. <laughs>